Arkadaşlar bugün Toca World oynuyoruz. O zaman şimdi başlayalım. Arkadaşlar maalesef bu hileli değil. Ben normalde hilelisini oynuyordum. Ama maalesef bir şeyler bir şeyler oldu. Ve şu an hilesizden başlayacağım. Daha şimdi yükledim, dünyalar kuruluyor. Kurulunca görüşürüz. Aşkolar, dünyalar kuruldu. Şimdi benim ilk baştaki eve ışınlıyor. Evet, ışınladı. Şu şekilde kızlarımız çıkıyor. Ben direkt buradan çıkıyorum bu arada. Burayı hiç oynamıyorum. Çünkü bana ne yani başkasının kurduğu evden. Şimdi şu şekilde bakıyoruz. Tabii ki de hileli olan hiçbir şey yok. Evlerimize bakalım. Evlerimiz derken sadece bir tane evimiz var. Hadi inşa edelim. İnşa oldu. Şimdi evimize giriyoruz. Girelim, girelim, girelim. Açılıyor. Açılsın, açıl. Ama açıldı. Evet, açıldı. Hiçbir şey yok. Çok çirkin. Neyse hadi şunları atalım arkadaşlar. Bu arada bugün Toca World oynayacağız. Toca World videoları bazenleri gelecek tabii ki de. Tabii başka istediğiniz oyunları da bana yazarsınız. İşte mesela atıyorum PKXD oyna. Atıyorum Avatar World oyna gibi yorumlarda yazıp istediğiniz oyunları yazabilirsiniz. Ben de videolarını oynarken çekerim. Şimdi evimiz bu şekilde bu arada. Şimdi bakıyoruz. İlk önce zaten ben genelde şu bölgeyi tuvalet yapıyorum. Ama cam var. Neyse olsun ama tuvalet yapmayacağım bu videoda. Evet, tuvalet yapmayacağım o evimde. Çünkü aşkolar şey oluyor. Mesela yatak odası. Ya oluyor oluyor. Burayı salon yapsak, burayı mutfak yapsak, burayı yatak odası yapsak, burayı tuvalet yapabiliriz. Ben ilk önce ama girişte salona başlayacağım. Böyle bir koltuk ekliyorum. Böyle bir pofuduk mu pofuduk bir şey ekliyorum. Yani puf ekliyorum. Pofuduk mu pofuduk demeye gerek yok. Şimdi bir lamba ekleyeceğim. Çünkü evimiz biliyorsunuz ki lambada olmaz. Şu güzel durur. Bence böyle yerlere böyle ışık tipleri güzel duruyor. Bakıyorum şimdi. Çiçek eklemek istiyorum. Çiçek olarak çok az çiçeğimiz var. Çiçek olarak bir tane şundan ekleyeceğim ama güzel değilmiş ya. Çiçeği şöyle şuraya eklesem, sonra şunu da önüne koysam. Güzel durmadı. Şöyle yapalım. Böyle bunun şeyi gözüküyor. Güzel oldu. Şu an çok tatlı oldu. Şimdi bir masa ekleyeceğim. Masa olarak da zaten küçük bir tane seçeneğimiz var. Neyse. Bakıyorum, bakıyorum, bakıyorum. Veya ben değiştireceğim burayı. Şunları hemen şuraya alalım. Bir televizyon ekleyeyim ilk önce. Televizyonumuzu şuraya koyalım. Şöyle asmak zorundayız ya. Şunu şöyle koyalım. Şunu şöyle koyalım.
Evet, deminkinin aynısı oldu aslında. Bunu böyle koyalım. Bunu böyle koyalım. Şunu şöyle koyalım. Şimdi şunu koyacağım. Ben bunu buraya koymayacağım. Şuraya bir raf koyalım. Öyle koyarız. Raf olarak şu çok büyük, aşırı büyük, çok çirkin duruyor. Şöyle bir tane TV ünitesi gibi yapmak istiyorum. Altına bir tane ve üstüne bir tane. Güzel oldu. Şimdi ekleyebilirim. Bir de zaten evim için alışverişe çıkacağım. Sadece bir tane. Hatta bunu da çıkarıyorum. Ev için alışverişte de daha güzel bir şekilde yerleştiririz. Halı olarak da şunu ekliyorum. Şimdi mutfağa geçelim. Burada burası çok çirkin oldu. Bir tane tablo ekleyelim bari. Şöyle bir tablo olsun. Şimdi mutfağımızı yapıyoruz. Mutfak için zaten bir tane seçeneğimiz var ya. Çok kötü ya. Hilesiz zaten bir tane mi eşya olur yani burada? Tamam bari iki tane yapalım. Masalar falan çok berbat. Hiç beğenmiyorum bunun masaları. Toca World'ün hilesini hiç sevmiyorum aslında. Yani illa bize telefonumuza virüs kaptıracak şekilde hileli sizi yükleteceksiniz. Yani ille de. Çünkü yani bu oyunu herkes çok seviyor. Ama işte hilesiz de eğlenceli olmuyor. Şu şekilde yapalım. Şuraya camı kapatıyoruz. Neyse artık. Zaten fakir evi. Perdeyi şöyle şuraya eklesem yok ya. Buraya perde gitmiyor. Buraya da gitmez. Şuraya bir de bari ne eklesek, bir dolap da ekleyelim bari şuraya. Ay akşam oldu yanlışlıkla. Sabah olsun. Akşamda hiçbir şey gözükmüyor. Bir de bunu ekleyelim. Çok çirkin oldu ya ev. Bunu şöyle koyalım bari. Biraz çirkin oldu ama neyse. Nice. Benim <laughs> prensim. Şuraya ekleyeceğim çünkü masanın altına çok fazla halı gitmez ama neyse. Şimdi yatak odası yapacağım. Yatak olarak şunu ekleyeceğim. Ben öğrenciyim diye atıyorum. Ben öğrenciyim. O yüzden bir tane yatak koyuyorum. Şöyle bir raf işte. Böyle atıyorum. Bir tane raf koyuyorum. Kombin olarak makyaj masası ekleyeceğim. Şunun üstüne ekleyeyim bunu. Bakıyorum. Halı olarak şöyle yeşil mini bir halı tercih edeceğim. Bir de bundan. Veya şunu şuraya koyalım. Ya da bunu eklemeyeyim direkt. Bir tane halı olsun. Sanki çok kullanıyor da. Şöyle bir tablo ekliyorum. Odamız da bitiyor. Çok çirkin. Şu bölgede bir tane bundan mı eklesem? Evet. Şimdi lavaboyu yapıp artık alışverişe gideceğiz.
Bakıyorum. Zaten bunları ekleyebilirdim sadece. Bir de şöyle bir ayna ekleyelim. O zaman buraya kesinlikle halı gerekiyor. Ay halı ne halısı, perde. Şuraya da koyalım hatta. Aa, oraya koyulmuyor mu? Neyse, duş alırken dışarıdaki insanlar bunu seyreder artık. <laughs> Ay tövbe tövbe, ben ne diyorum. Lambader ay ışık ekleyeceğim tabii ki de. Şöyle bir ışık ekliyorum. Şuranın ışığına bir de şöyle bir ışık ekleyelim. Hayır, bunu şuraya ekleyelim. Buraya bir tane de bundan ekleyelim. Buraya bir tane hem bundan ekleyeceğim. Hem bundan da eklemek istiyorum aslında. Şöyle yapsak, şunu da şöyle koysak. Rafı da şuraya koysak güzel oldu. Böyle üstüne üstlük bunu koyacağım. O zaman şuna ihtiyaç yok. Evet, evimiz oldu da bitti maşallah. Şöyle iki tane de kutu ekliyorum. Şimdi ışıklarımızı bari açalım ve evimiz biraz aydınlık gözüksün. Şimdi gidiyoruz. Let's go. Aşk olay bir şey fark ettim ben. Karakter yapmadım. Hemen karakter yapıyorum, öyle gidiyorum. Ya bu ne yapıyor ya? Sadece 3 tane karakter. Neyse, şimdi karakter yapacağız. Başlıyoruz. Ten rengimiz çok açık olsun istiyorum. Çok açık değil de yani açık olsun. Böyle de çok şey durdu. Bu ne? Bu da çok koyu. Ben genelde şunu yapıyordum. Bundan devam edelim. Saç olarak kız saçı bakıyoruz. Şu güzel yani. Ben bunu beğeniyorum. Bu da güzel. Bunu yapacağım. Evet, bu güzel. Rengini de şöyle ela rengini beğendim. Bunu yapacağım. Ama böyle biraz açık. Bu çok tatlı oldu. Yiyeceğim. Şu tabii ki de. Şu. Çok koyu olsun istemiyorum. Çünkü kaşlı, yani saçımın rengine uyumlu olmasını daha çok severim ben. Şöyle bir şey. Burnumuz minnak olsun. Krem rengi olsun. Üst en sevdiğim yaz mevsiminde olduğumuza göre ve yandığımıza göre sıcak. Ay, hava da sıcak olduğuna göre kısa kıyafetler tercih edeceğiz. Bu böyle, aslında bu güzel. Bunu beğendim. Bakıyorum, karar veriyorum. Evet arkadaşlar, bu tişört seçtim. Şapka seçiyorum ama bu çok çirkin bir şapka. Asla bunu takmayacağım. Ay, bu ne? Bunlar da güzel değil. Bunlar da aa. Taç takalım o zaman. Minnacık bir taç takmak istiyorum. Minnak olsun. Hatta şu güzel. Veya bu mu? Bu güzel.
Gözlük taksam mı diye düşünüyorum. Ama takmıyorum. Ve ay <laughs> bu ne? Bu ne, bu ne, bu ne, bu ne? Ay ne kadar tatlıymış bu. Neyse arkadaşlar, karakterimi oluşturdum. Şimdi artık alışverişe gidebiliriz. İlk önce arkadaşlar sürpriz paketi yerine geldim. Burası bende niye açık değil? Neyse şimdi buradan alışveriş yapıyoruz. Kendi karakterimi şöyle yana bırakayım. Bir kutu seçiyorum. <gasps> Şurada bir şey gözüme takıldı. Şu gözlük. Ve bu tişört aşk aldım. Bunları alıyorum. Hatta deneyeceğim. Hatta beğenirsem bunları da kalacağım. Bunu çok beğendim. Bu kıyafetimi yana bırakalım. <laughs> Buna da bayıldım. Bunu da deneyeyim. Ay çok güzel ama bu da kalsın. Şapkasına gerek var mı? Yok bence. Havlu alacağım. Bakıyorum halen. Öyle bir çanta beğendim. Ne kadar tatlı bir çanta. Tam bir okul çantası. Ay bu ne? Ay. Şöyle elimde taşırım okula giderken. Ni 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 ni. Kecana. Ni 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 ni. Ay ben ne diyorum böyle? Şunun içinde bir şey gördüm. Bu ne? Ya bu deniz kıyafeti sanırım, bunları almıyorum. Şunları patlat. Bunlar neymiş bak. Deniz şeyi buldum. Takımı. Ay topu istemiyorum. Bir yere gitti. Lan bir yere gitti bu. Neyse şöyle bir şey alıyorum. Güneş kremi ve havlu alıyorum. Bunu geri bırakıyorum. Şöyle bir şey gözüme takıldı. Bu ne? Masaj aleti. Şöyle bir çanta varmış ama bebek çantası. Tamam bu sussun artık. <laughs> Makyaj malzemeleri kesinlikle alıyorum. Çünkü ben bir makyaj hayranıyım. Bu üçleri takımı alıyorum. Anahtarlıklarını bırakacağım. Şu takıma da bayıldım. Bunu da alıyorum. Şurada bir şey gözüme çarptı. Bu ne? İğrenç. Çok çirkin duruyor. Ay ben nereye gidiyorum? <gasps> Orada bir telefon var. Neyse ben oraları geleceğim zaten birazdan. Oraya şu an gelemem. Tablo alıyorum. Şu üstü beğendim. Bir de mumluk beğendim. Telefon beğendim. Bu ne ya? Çok komik. Kim alır onları? Hamburger çantası. Hamburger çantası benim tarzım değil. Yani beğenmiyorum. Burada böyle F. Aman boş ver. Şöyle bir takım gördüm. Bunu bırakıyorum. Gözlüğünü alıyorum. Bunu bırakıyorum. Bunu bırakıyorum. Üstünü alıyorum ve bunu alıyorum. Bu takıma aşık oldum işte. Bunu da koyayım. Şu tişörtü de beğendim. Şu tişörtü ve çantasını da beğendim. Ben zaten sadece kıyafet aldım. Hiçbir şey almadım. Parfüm de var.
Şimdi bakıyorum. Yani şu mumluk hep alıyorum ama artık almayacağım. Şunu beğendim. Aa, sığmıyor. Bunu hediye paketine koyalım. Şöyle şunun içine atalım. Bakıyorum. Arkadaşlar biraz da farklı bir yere gitmek istiyorum. Çünkü burada artık bir şey kalmadı. Şurada sadece bir şey gördüm. Bu ne? Bunu alacağım işte. Bunu da alacağım. Bunu da alacağım. Bunları işte bunu direkt alacağım. Bu iki çantayı elime alıyorum ve gidiyorum. Evet arkadaşlar, şimdi evime gideceğim. Daha fazla alışverişi uzatmayacağım. Çünkü biraz video uzun oldu. Giriyorum evime. Bunları yerleştirsem mi yoksa farklı bir videoda mı yerleştirsem? Ben farklı bir videoda yerleştirmeye karar verdim. Bunları burada bırakıyorum. Sizinle sonraki videoda bunları yerleştiririz. Şimdi biraz daha alışveriş yapmaya gidiyorum. Yes! Alışveriş! Let's go! <laughs> Şimdi bakıyoruz nereye gidebiliriz. Şurada bir marketli vesaire bir şeyler var. Buraya giriyoruz. Evet arkadaşlar, girdik. Biraz da market alışveriş yapayım. Çünkü evimde gram bir şey yok. İki tane para çeksin bu. Neyse sen git artık. Şimdi şurada bir para gördüm. Bunu da bu kadına vereyim. Fakir fukara. Neyse bir tane süt alacağım. Bir tane de çikolatalı süt alacağım. Bir de meyve suyu. Evet, bir de peynir. Bir de yumurta. <laughs> Ben de her şey alıyorum maşallah. Bu arada arkadaşlar ben Avatar World'da oynadığım videolar gelir size. Şimdi şundan alacağım bir tane. Bundan alacağım. Hatta şu patates çuvalını alayım. İçinde zaten 5-6 tane falan var. Bunun içine de bunları yerleştireyim. Hem daha kazançlı olur benim için. Bunları bunun içine yerleştiriyoruz. Aa, burada bir şeyler dönüştü. Şunları sen ye canım. Utanma canım. Kıskanma canım. Neyse tavuk koyuyorum. Balık koyuyorum. Ekmek ürünü. Ay burada bayağı para var. Hep para buluyorum. Ben niye böyleyim? Para beni çekiyor galiba. <laughs> Tuvalet kağıdı koyuyorum. Ram ram. Şu ikisi. Aa, şu ikisini koyuyorum. Şundan koyacağım bir de. Sadece kadın şampuanı kalmış. Şundan bir tane, bundan bir tane. Bundan değil, şundan. Neyse almayayım ya da sığmıyorsa. Bundan bir tane şöyle bir şey. Bilmediğim bir şey. Şimdi market alışverişimi buraya koyuyorum ve devam ediyorum. Bakıyorum. Vantilatör falan eve gerçekten ihtiyacım var. O yüzden vantilatör vesaireyi de alacağım.
Bu vantilatörü beğendim. Buradan şunu beğendim. Bunu beğendim. Bir de bunu beğendim. Bunları da ben kendi başkalarının eline koyarak alırım. Hayvan şimdilik gerek olduğunu düşünmüyorum. Telefonum vardı. Laptop alacağım bir tane. Bir de iki tane dizi, ay film alacağım. CD. Şimdi buradan da alacağım bir şey olmadığına göre bunları da insanların bla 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 bla. Aa, şöyle bir şey buldum. Bunun işte koyuluyor. Aa, inanmıyorum. Şunu da beğenmiştim. Aa. Şimdi şunları da milletin eline vereceğim. Çünkü benim elime verebilirim. Evet, şimdi gidiyoruz. Bunları da bırakıp videonun sonuna geleceğiz sanırım arkadaşlar. Hayır, biraz daha mı alışveriş yapsam acaba? Bakayım ama nereden alışveriş yapacağım? Bakıyorum yani alacağım bir şey kalmadı. O yüzden evime giriyorum. Girelim bakalım. Evet, geldik. Şimdi eşyalarımızı buraya getiriyoruz. Arkadaşlar getirdik. Ay. Evet aşklarım, videonun sonuna geldik. Diğer videomuzda da bunları yerleştiririz. Görüşürüz o zaman. Şöyle. Ay pardon. Kalbim kırılmadı. Şöyle yapsın size. Bir de böyle yapsın. Görüşürüz.